Herkese selamlar. Sabah sekiz ve Haliç'teyim. Dünyada iki kıtalı tek şehir olan İstanbul'un belki de en güzel noktası Haliç. Tabii insan sürekli güzellikleri konuşmak istiyor ama maalesef bugün siyasete baktığınız zaman çok fazla güzellikleri konuşamıyoruz. iki bin iki yılında mağdur olarak iktidara gelenler bugün mağrurlar. iki bin iki yılında mütevazi bir şekilde siyaset yapanlar bugün kibirliler. iki bin iki yılında kapımız herkese açık diyerek sağcı, solcu, Alevi, liberal herkesi kapsayanlar bugün kapılarını herkese kapatmış durumda ve sadece bizden olanlar gelsin noktasına gelmişler. Ve bugün sadece iktidarın suçu değil, ana muhalefet partisiyle beraber iktidarın bitmek tükenmek bilmeyen kavgası, kutuplaşma ve siyasi gerginlik ülkeye, hepimize zarar veriyor. İktidar ve ana muhalefet partisinin dışında siyasi partiler var elbet ama onların da etkinliği çok çok fazla değil. Son zamanlarda Meral Hanım'la beraber İYİ Parti'nin çok doğru işler yaptığını görüyoruz ve halkta da karşılık buluyor. Onların haricinde kurulan yeni partilerin hepsi yüzde iki ve üç bandında geziyor. Böyle olduğu zaman da siyaset tıkanıyor. Siyaset iktidar partisiyle ana muhalefet partisi arasında sıkışıp kalıyor. Hiç kimse vazgeçilmez değil. Hiçbir siyasi parti, hiçbir siyasi lider vazgeçilmez değil. Bugün bu videoyu İstanbul'un en güzel ve en tarihi yerinden çekiyoruz. Ama şunu unutmayalım ki Türkiye İstanbul'dan ibaret değil. Türkiye Anadolu demek. Topraklarımızın zaten yüzde doksan yedisi Asya kıtasında, yani Anadolu'da. Ben her zaman Anadolu'ya ve Anadolu insanının ferasetine güveniyorum. Hep tekrarlıyorum. Dinleyenler sıkılmışlardır ama bundan sonra da tekrarlamaya devam edeceğim. Bizim insanımız, Anadolu insanı belki alim değil, lisans, lisansüstü derecesi yok. Ama arif, neyin ne olduğunu biliyor. Onun için hiçbir siyasi parti lideri, hiçbir siyasi kadro kendisini vazgeçilmez görmesin. Yapılan hatalar, yapılan yanlışlar elbet bir gün vatandaş tarafından fatura olarak önünüze çıkarılır. Nasıl ki iki bin ikiye giderken bütün siyasi partiler tükenmişken, ekonomik kriz varken, adalete ve hukuka güvenin yerlerde süründüğü bir ortam varken Recep Tayyip Erdoğan yepyeni bir hikayeyle, yepyeni bir umut olarak çıkmıştı. Bugün de aynı ortamı, aynı iklimi görüyoruz. Yavaş yavaş koşullar aynı olmaya başladı. Adalete güvenin sıfır olduğu, Haksızlıkların diz boyu olduğu, ekonomik krizin gün geçtikçe derinleştiği, siyasetin tıkanmaya başladığı, kararsız seçmenin yüzde yirmi beşlere ulaştığı. Bakın burası çok önemli. bin dokuz yüz doksanların sonunda da ben o zaman Anavatan Partisi'nin Gençlik Kolu Başkanıydım. Anketlerde kararsız seçmen yüzde yirmi beşler otuzlar seviyesindeydi. Millet bir arayış içerisindeydi. Bugün de aynı tabloyu görüyoruz. Onun için tıkanan bu siyasetin açılması gerekiyor. Belki kısa sürede açılmayacak, belki birkaç sene daha sürecek ama eninde sonunda bu siyaset, tıkanan siyaset açılacaktır. Yepyeni aktörler, yepyeni kadrolar ortaya çıkacaktır. Çıkmak zorunda. Kalın sağlıcakla.